Şimdi de Kayseri'de alanında uzman ve deneyimli bir avukat olan Feyza Polat Kuş hanımefendinin misafiri oluyoruz. Merhabalar Feyza Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle Feyza Polat Kuş ben. 1978 Kayseri doğumluyum. Marmara Üniversitesi'nde 2000 yılında mezun oldum. 2000 yılında mezun olduktan sonra 5 yıl kadar ufak bir yurt dışı maceram oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde 5 yıl kadar kaldıktan sonra 2005 yılı itibariyle de Kayseri Barosu'na kayıtlı avukat olarak Kayseri'de avukatlık mesleğini icra etmeye başladım. Aslına bakarsanız mesleğe başlarken Amerika'dan da gelince ilk hedeflerim ki Marmara Üniversitesi'nden de mezun olmam itibariyle İstanbul'da işe başlamaktı. Fakat eşim birazcık da aile çevremin burada olması ağır basınca Kayseri'ye geldik. Kayseri'ye ilk görüştüğüm meslek nasıl icra ediliyor Türkiye'de şeklinde bir soruyla yanına gittiğim avukat arkadaşım iş teklif etti ve onun üzerine de Kayseri'de başlamış oldum mesleğe.
Avukatlık mesleğini seçmenizin nedenleri nelerdir?
Okula başladığım zaman 17 yaşındaydım. O dönemde hakikaten insanlar çok idealist oluyorlar. Bütün her şeyin temeli aslına baktığınız zaman hukuk, olması gereken birçok şeyi hatalı gördüğünüz zaman öyle değil, bunun böyle olması gerekiyor dediğiniz zaman belki bunları düzeltme mecrası da hukuktu. Yine aynı zamanda uluslararası ilişkilere de oldukça yatkın bir yapım vardı. O hususta da bir büyüğümüzün tavsiyesi hukuk, hukuktan sonra uluslararası ilişkiler, o zaman her şey çok daha sağlam olacak dedi ve benim yapı itibariyle de çok çevremde çıkışları olan, ondan sonra bu böyle olması gerekiyor, şu şöyle olması gerekiyor, şu hatalı oluyor. Hatta o dönemin birazcık da siyasi hayatında böyle yakından takip eden enteresan bir yapım vardı. O yüzden bütün hepsi beni hukuka yönlendirdi. Ha, geldiğimiz noktada siyasete girdiniz mi? Hayır, siyasete girmedim. Uluslararası ilişkiler alanına yöneldiniz mi? Hayır, ona da yönelmedim. Çünkü açıkçası hukuk hepsinin temelinde beni doyurdu. Avukatlık mesleği sanırım tam bana göreymiş. Aslına bakarsanız çok yerinde ve doğru bir karar vermişim. Geriye baktığımda düşünüyorum bazen ki bayanlar için en rahat mesleğin öğretmenlik olduğu söylenirdi. Benim zamanımda da bana çok söylediler. Yapar mıydım mesleğin bu zorluklarına rağmen? Çünkü yeri geliyor bir dosyaya sabaha kadar çalıştığımız oluyor. Sabahleyin saat 4.30'da başlayan günlerimiz oluyor. Yoğun olduğumuz zamanlarda. Başka bir meslek seçer miydim?
Seçmezdim. Ben yine avukat olmak isterdim. Sanırım bu sorunuzun cevabı olabilir. Mesleki açıdan çok ciddi anlamda tatmin ediyor. İnsan psikolojisini de tatmin eden bir meslek. Bu nedenle oldukça da mutluyum mesleğimi yapmaktan.
Peki Feyza Hanım, genel olarak ne tür davalara bakmaktasınız?
Bakmış olduğumuz davalar, yelpazemiz geniş. Genelde tavsiye üzerine gelen bir müvekkil portföyümüz var. Çünkü biz davaları aldığımız zaman çok detaylı olarak bir inceleme yapıyoruz. Özellikle ben hiçbir müvekkilime son Yargıtay kararlarında ne var ne yok netleştirmeden kesin bir cevabı veren bir yapıda değilim. Bu konuda sağ olsun kız kardeşim Elif Hanım da bana çok yardımcı oluyor. Kendisi son bir seneden beri bana da burada ciddi anlamda desteklerini veriyor. O yüzden biz bir gayrimenkul davası alıyoruz. Gayrimenkul davası aldıktan sonra gayrimenkul davasındaki sonuçtan memnun kalan bir müvekkilin başka bir davayı yönlendiriyor. O ticari dava oluyor. Ticari davalar ve gayrimenkul davaları açıkçası bizim uzmanlık alanımız. Uzmanlığımız bu yönde. Aynı zamanda şeylerimiz var, boşanma, yurt dışından gelen tanıma, tenfiz vesaire dosyalarımız oldukça fazla. Ceza dosyalarımız da yine çok özellikle alırken seçici olduğumuz dosyalar olmasına rağmen oldukça da başarılı olduğumuz bir dal hukukta. Son zamanlarda hukuk canlı bir olgu. İnsanlık sürekli olarak değiştiği için, sosyal yapı da değiştiği için özellikle Türkiye'de bu değişim sürecine, dünyadaki değişim sürecine ciddi bir ayak uydurma çabası içerisinde bu noktada kişisel verilerin korunması kanunu ki yurt dışında GDPRS olarak bilinen bir kısım hükümler Türkiye'ye şu an için uygulanmaya başlandı. Bu noktada da çalışmalarımız var. Özellikle bunlar bizim yoğunlaşmaya çalıştığımız noktalar diyebilirim.
Feyza Hanım, mesleğinize başladığınız günden bugüne hukuk sistemimizdeki yaşanan gelişmeler nelerdir?
Uzun bir yol oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben 2000 yılında İstanbul'da staj yapmaya başladığımda adliyeler çok dağınıktı.
Sürekli bir adliyeden diğer adliyeye koşturmak zorunda kalırdık. Bir pul için staj yaptığım Aksaray'dan Ümraniye Adliyesi'ne aynı gün içerisinde yetişmem gerektiği zamanları hatırlıyorum. Ciddi avukatlar açısından yorucuydu. Dosya yükü mahkemelerde oldukça fazlaydı. UYAP sistemi mevcut değildi. Hiçbirinin bilgisayar veri tabanları söz konusu değildi. Bütün dosyaların evrakları içinden evrak kaybolduğu zaman onun tekrar geri dönüşü yok. Gitti mi bir evrak gidiyor. Böyle dönemlerde yaşıyorduk biz. UYAP sistemi geldi. UYAP sistemi 2006 yılında uygulanmaya başlandı. Ben hemen Amerika'dan döndüğüm dönemde adliyelerde çok köklü bir değişime neden oldu. Artık UYAP sisteminde duruşmaların UYAP'tan işte takip edebiliyor olması, avukatların dosyalarını takip edebiliyor olması bizim mesleğimiz açısından hakikaten çok büyük bir rahatlık veriyor. Çünkü bir müvekkille görüşüyorsunuz, dosyasını incelemeniz gerekiyor ve dosyasını incelemeniz gerektiğinde vekaletnameyi koyuyorsunuz, dosyanın fotokopisini alıyorsunuz. Ondan sonra giden gelen evrakların inceleyebilmeniz ve mesleğinizi adam akıllı yapabilmeniz için o evrakları görebilmeniz gerekiyor. Bunun için her seferinde sizin mahkeme kalemine gitmeniz gerekiyordu. Ama şu anda biz vekaletname koymuş olduğumuz dosyaların her birini UYAP sisteminden görebiliyoruz. Hangi evrak ne zaman girmiş görebiliyoruz. Bu pandemi sürecinde bir artı nokta, şu anda Türkiye'nin bir kısım adliyelerinde e-duruşma yapabiliyoruz. Kendi büro ortamımızda mahkeme salonuna bağlanıyoruz ve mahkeme salonundan biz duruşmalarımıza girebiliyoruz. Şimdi mesleğe ilk başladığım dönemle şu anki dönemi bir göz önüne aldığımızda çok ciddi anlamda bir kere davaların, duruşmaların işleyişlerinde oldukça büyük farklılıklar var. Diğer bir husus, ben Amerika'da ilk gördüm. Arabuluculuk sistemi. Orada davaların açılması en son noktadır. Zira bir davanın açılması, mahkeme önüne gelmesi, tarafların hakim karşısında, jüri karşısında bulunması çok maliyetlidir orada. O yüzden öncelikle arabuluculuk tarzında birçok sistem vardır bunlarda. Karşılıklı olarak karşılıklı rızayla sorunların çözüldüğü. Bana çok güzel gelmişti. Türkiye'de işte uygulanır mı, uygulanmaz mı, ne olur sürekli böyle kafamın içerisindeydi. Daha sonra arabuluculuk Türkiye'de başlayınca açıkçası işte dedim bu. Çünkü o kadar güzel şeyler olabiliyor ki arabuluculukta aynı zamanda yaptığım için taraflar geliyorlar, geçiyor.
Avukat hanım, lütfen hazırlayınız dosyayı, biz anlaşmayacağız bir taraf. Tamam, buyurun, o şey hazırlamak hiç problem değil, evrak hazırlamak hiç problem değil ama nedir olay? Önce bir onu bir konuşalım deyip de tarafları karşılıklı bir araya getirdiğiniz zaman bu insanların %90'ı, özellikle bu tavırla gelen insanların %90'ı anlaşma belgesini imzalıyor oluyor oturumun sonunda. <laughs> Böyle bir hoş bir noktası var arabulucu ve bu insanı gerçekten son derece tatmin ediyor. Avukatlığın yanında arabuluculuk yapmak da ayrı bir haz veriyor açıkçası diyeyim ben. Şu an için aklıma işte mesleğin ilk başladığım yıllardan bu zamana kadarki farklılıklar olarak bunlar geldi. Ama birazcık daha düşünecek olursak çok şey çıkacaktır diye tahmin ediyorum. <laughs>
Yapmış olduğumuz bu keyifli sohbetin sonuna yaklaşırken son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şunu söyleyeyim, öncelikle hukuki bir yardıma ihtiyacı olduğu zaman izleyicilerimiz mutlaka profesyonel bir yardım alsınlar. Evet, şu anda bilgi çağında yaşıyoruz. İnternetten birçok şeyi temin ediyor olabilirsiniz, birçok bilgiyle ulaşıyor olabilirsiniz. Fakat bunların hiçbiri size bir davayı başından sonuna kadar yürütmeye yeterli bilgiler asla ve asla değildir. Zira oradan buradan toplanmış bilgilerle oluşturulmuş dilekçeleri görüyoruz. Artık dava dosyası çok çıkılmaz bir noktaya geldikten sonra dosyalar geldiği zaman inanın biz de bunu geri çevirmekte, geriye döndürmekte zorlanıyoruz. Çünkü hukuk sadece esasla, hakka, adaletle değil, aynı zamanda bir usul silsilesidir. Belirli zamanlarda belirli usulleri yerine getirmek gerekmekte. Aksi takdirde bunun tekrar geri dönüşü olmayan sebepler ve neticeleri var. Bu neticeler doğduktan sonra siz bu işlemi yenileyemezsiniz. Bu noktaya gelmeden lütfen hukuki yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımız mutlaka konusunda uzman bir avukata başvursunlar ve bu süreci bir avukat ile tamamlasınlar. Bu en önemli tavsiye diyeyim ben izleyicilerimiz için.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür eder, çalışma hayatınızda başarılar dileriz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.